Sorel Dağıstanlı, teşekkür ediyoruz. Yeniden stüdyomuza dönüyoruz sevgili seyirciler. Her sabah olduğu gibi yine bu sabah da bir konuğumuz var. Uzun bir ismi olduğu için izninizle kağıttan okumak durumundayım. Tarlabaşı Mülk Sahipleri ve Kiracıları Kalkındırma ve Sosyal Yardımlaşma Derneği Başkanı Sayın Ahmet Gün.
Evet.
Doğru değil mi efendim isminiz?
Doğru efendim.
Peki.
Doğru.
Sayın Gün, hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Ee, sizi konuk etme nedenimiz dün e, tüm basın yayın organlarında çıkan bir haberdi. Siz dernek aracılığıyla avukatınıza başvurdunuz ve e, sonunda İstanbul'un ünlü semti Tarlabaşı'nın sakinleri olarak e, semtinizi korumak adına, oradaki mülkünüzü, varlığınızı, kültürünüzü korumak adına e, UNESCO'ya başvurma kararı aldınız ve tüm resmi başvurunuzu da gerçekleştirdiniz.
Evet. Evet. Evet.
Bununla ilgili olarak aslında Beyoğlu Belediyesi e, uzunca bir yıldır çalışma yapıyor. E, kamuoyuna da duyuruldu. Orada yapılacak değişikliklerin neler olacağı konusunda aslında hepimiz bir fikir sahibiyiz ama sizin önemli itiraz noktalarınız var. Bir, mülk sahiplerinin mağduriyeti, ikincisi de burada tarihi binaların yok edileceği endişesi. E, lütfen bu itiraz noktalarını biraz açar mısınız? Hangi konularda siz özellikle itiraz ediyorsunuz ve en sonunda UNESCO'ya başvurma kararı aldınız?
Şimdi efendim, <clears throat> bak demin de çok güzel özetlediniz. Belediyenin çalışmalarından haberdarız dediniz. Evet, bize de iki bin altı yılında halkla belediye görüşmelere başladığı zaman iki bin altı yılının üçüncü ayında biz ilk görüşmelere başladık belediye ile. Grup grup ada bazında. O zaman belediyenin yetkililerinin bize söylediği Tarlabaşı'nda bir yenileme olacak. Bu yenileme yapılırken işte bölge e, ilan edilecek ve hak sahipleri paraları olan bu binalarını, kendi binalarını yenileyecek. Parası olmayan halk e, da, tapu sahipleri de, bina sahipleri de e, Dünya Bankası'ndan yirmi yıllık ucuz faizli krediler alacak, binalarını yenileyecek.
Hı hı.
Buna herkes alkış tuttu. Burada bir problem yok. Hatta iki bin beş yılında Radikal Gazetesi'nde belediye başkanının beyanatı var. O Radikal Gazete haberinde diyor ki, burada işte insan, isteyen insanlar binalarını yenileyecek. Efendim isteyenler de üç dört tane bina küçük parseller olarak, yani elli, altmış, yetmiş metrelik parseller üç dört bina sahibi bir araya gelebilir. Gelecekler ve bunlar isterse tek bir blok halinde, yani iki yüz üç yüz metre taban oturumlu bina yapabilirler. Kendileri hür iradesinde bir müteahhit bulup yaptırabilirler. Hatta orada haberi yapılırken yani buralarda işte butik oteller filan, alışveriş merkezleri filan yapılacak diye haberler çıkıyor diyor soran gazeteci. O da ona aynen cevap veriyor. Diyor ki yani bunun diyor kararını diyor hak sahibiyle diyor inşaat şirketi diyor belirleyecek. Biz diyor hani belediye olarak olayı organize ediyoruz diyor.
Evet.
Yani yetkilerimizin dışına çıkmak istemiyoruz diyor. Bundan sonra süreç böyle yürürken iki bin yedi yılında biliyor hepimizin bildiği gibi burada bir ihale açıldığı gazetelerde, haber kanallarında yayınlanıyor.
E, ama içeriğini biz bilmiyoruz. Burada bir ihale oldu. Sonra iki bin sekiz yılının Ocak ayına geliyoruz. Tekrar bizleri e, görüşmelere davet ediyor halkı. Orada burada bir ihale yapıldığını, işte e, hatta o görüşme salonunda broşürler vardı e, masaların üzerinde. Mahallenin eski görüntüsü ve yeni görüntüsü. Sonra zaman içerisinde biz yani ne olacak, proje nedir filan sorduğumuzda sonra avan projeleri e, zannediyorum iki bin sekizin beşinci aylarında filan görebildik. Baktık ki e, ön caddede dört ada var. Bu dokuz adadır bunun tamamı.
Evet.
Dört adası ön caddeye cepheli, diğer beş adası da arka cephede. Bir baktık önde dört adanın üzerinde iki tane otel var.
Hı hı.
Bir tane alışveriş merkezi var, bir tane de ticaret merkezi var.
Siz bu ön caddedeki ticaret merkezine, alışveriş merkezine mi itiraz ediyorsunuz arkadakilere?
Hayır, hayır öyle değil.
Hı hı.
Şimdi e, bunları gördüğümüzde e, burada şimdi burası tapulu mülkiyet. Bir kere burada tapusuz hiçbir yer yok. Belediyenin de ayrıca burada bir yeri var. Tamamen vatandaşın tapulu mülkiyeti. E, biz sorduğumuzda mesela alışveriş merkezi yapılıyor.
Evet.
Burada kırk tane bina sahibi var. Bu bina sahiplerine bu alışveriş merkezinden bir hak tanıyacak mısınız? Hayır, buradan bir tanıyamayız hak. Hatta e, biraz komik ama bunu da burada itiraf edeyim. Biz belediye başkanının yardımcısıyla falan görüşürken biz orayı bir ünlü iş adamına sattık dediler.
Hı hı.
Ben hatta sordum, nasıl olur? Halkın malı üzerinde bir proje yapıyorsunuz. Halka bir hak tanımıyorsunuz ve burayı sattık diyorsunuz.
Evet.
Yani ondan sonra oteller falan. E orada otel olduğu için kimseye hak tanıyamayız. E nasıl olacak? Arka, arka taraflardan ancak hak sahiplerine konut verebiliriz dediler. Ya adamın ön caddede binası var, iş yeri var, ticarethanesi var. Siz arkadan konut vereceksiniz. Neyse zaman içinde bu pazarlıklar yürürken e ne kadar konut vereceksin, ne kadar metrekaresi vereceksin konularını çok zor öğreniyoruz. Bize yazılı bir doküman hiçbir zaman verdikleri yoktur. Efendim işte örnek veriyorum, önde bir bina diyelim ki yüz metre oturumu var, toprak oturumu, dört katlı bir bina. İşte biz buraya beş yüz T L değer biçtik.
Hı hı.
E bu değeri kim biçti? Yani bizim bilgimiz yok.
Mutlaka belediyenin de bu konuda bir takım çalışmaları vardır elbette, e, değer biçerken.
Şimdi bize söylenen efendim e, serbest piyasada değer tespiti yaptırdık.
Evet.
E, fakat zaman içinde geçtik, gördük ki inşaat şirketi GAP İnşaat e, bu ihaleye girerken bir fiyat belirlemiş binalara ve o binalara belirlediği o fiyatları da belediye teklif vermiş.
Evet.
Şimdi bu Türkiye'de bana göre, özür diliyorum, ben altmış yaşındayım. Ben bu yaşımda ben ilk defa Türkiye'de böyle bir şey duyuyorum ve böyle bir süreç yaşıyorum. Hukuk devleti diyoruz.
Yani nasıl olur bu mülk tapulu vatandaşın mülkü, burada belediye bir ihale açabiliyor ve dışarıdan gelen bir inşaat şirketi halkın malına bir fiyat teklifi yapılabiliyor. Türkiye Cumhuriyet tarihinin ilk defa böyle bir şey oluyor.
Birebir orada e, mülkünü satmak isteyenler de olmuş olabilir mi? Yani onlarla bire, direkt bağlantı kurulup da böyle yapılmış olabilir mi? Çünkü bildiğim kadarıyla oradaki mülkünü e, bedeli karşılığında verenler de var bölgenizde.
Hayır efendim, şimdi şimdi var. Şu anda var tabii ama şimdi şöyle bakın, süreç şöyle, yani aşağı yukarı bizim dernek kuruluşumuz iki bin sekizin Şubat'ın on sekizinde.
Evet.
Şimdi bu süreç kurulduktan sonra, biz görüşmeye başladıktan sonra bizim önümüze devamlı bu yasayı koydular. beş bin üç yüz altmış altı sayılı yasa. Bu yasanın içerisinde dediğim gibi acele kamulaştırma maddesi var.
Hı hı.
Şimdi halk cahil. Halkın önüne bir, ta- bir tane tablo seçenek getiriliyor. Diyor ki sizin malınıza şu değeri tespit ettik biz. Bir, mülkünüzü bu bedelle inşaat şirketine satacaksınız. Satmamakta direttiğiniz zaman o zaman bedel varsayalım ki yüz lira arka cephede bir bina. Diyor ki o bedel karşılığında size arka adalardan, onları da şerefiye şerefiye ayırdı, ayırdılar. Belirli fiyatları var yani şerefiye şerefiye.
Elbette. Hı hı.
Diyor ki işte en düşük şerefiye örnek veriyorum. Burada beş bin Y T L diyor dairenin e, metrekare fiyatı. Buradan elli metre yer alırsanız iki yüz elli bin Y T L. Sizin binanız yüz bin Y T L, yüz elli bin Y T L de üstüne borçlanacaksınız.
Evet, aslında tabii e, anlattıklarınıza baktığımız zaman mutlaka kendi iradesiyle oradaki hakkını da devreden belediyeyle bir şekilde anlaşmış olanlar da var. Siz de zaten söylüyorsunuz bu tip olanlarını. Ama e, biraz da olumlu yanlarından tabii ki elbette siz de bakmaya çalışmışsınızdır. Bu yönde çalışmalarınız da oldu mu? Yani o bölgenin e, toparlanması gerektiği konusunda halkta da bir istek e, var. E, siz kendi içinizde düşündüğünüz zaman evet gerçekten buraya el atmak lazımdı, Tarlabaşı'nın düzenlenmesi lazımdı deyip de belediye yetkilileriyle oturup görüşmelerde yaptınız mı?
Şimdi efendim biz dernek adına <clears throat> on üç kez görüşme yaptık.
Evet.
Biz Tarlabaşı'nda şimdi benim e, iki bin sekizin Şubat ayının on sekizinden beri gazetelerde yazılarım var, beyanatlarım var, görüşmelerim var.
Hı hı.
Biz hiçbir hak sahibi, dernek başkanı da kendim, biz burası böyle kalsın, buraya kimse dokunmasın, biz buranın bu haliyle memnunuz diyen bir tane şahsiyet yoktur.
Evet.
Burasının herkes yenilenmesini istemiştir, yüzde yüzü. Bugün iki yüz yetmiş sekiz bina vardır bu alanda, dört yüz kırk üç tapu sahibi vardır. dört yüz kırk üç sahibinin yüzde yüzü bu yenilemeye olumlu bakmıştır. Ama hakça bir paylaşım.
Hı hı.
Bir, iki yüz hak sahibi üzerine biz yedi sekiz ay önce belediye müracaat ettik. Dedik ki eğer burada bu dönüşüm gerçekten binaların yenilenmesi ise biz bunları yenileyebiliriz. Bize ruhsat verin.
Tabii o da tek başına çok pahalı bir girişim. Tek tek mülk sahiplerinin bunu yapmış olması da pek mümkün değil.
Hayır, bunu yapabiliriz biz. Yani her bina sahibi iki yüz lira, üç yüz lira, iki yüz bin yeteri, üç yüz bin yeteri harcar, binasını yapar. Buna herkesin gücü var. Buna yetki vermiyorlar efendim.
Evet.
Yasa veriyor aslında ama kendileri ve onlar bize dediği biz ada bazında proje yaptık. Yani otuz kırk binayı toparladık, bir bina yapacağız. E tamam. O zaman bizim yapılacak inşaattan, oluşacak inşaattan bize adil bir hak tanıyın. O da yok. Nedir efendim? İşte bizim belirlediğimiz fiyattan inşaat şirketine malınızı satacaksınız. Kesin şey bu, uygulama bu. Eğer satmıyorsanız o bedele karşılık yer alacaksınız. Adamın bir tane binasına siz dört yüz bin dolar, şey dört yüz metre, beş yüz metre, yüz metre oturumlu, beş yüz metre kullanım alanı binaya yüz bin yetere fiyat biçeceksiniz. Ondan sonra elli metre kareyi, daireyi beş bin yetereden metre hesap iki yüz elli bin yetere satacaksınız.
Tabii sadece evet tabii sadece parasal anlamda değil, maliyet anlamında değil, orada tarihin yok, yok edilmesi anlamında da sizin bir takım itirazlarınız vardı.
Büyük bir haksızlık. Şimdi
Ve anlaşılan o ki şu anda tüm bu itirazlar görüşme noktaları tıkandığı için artık e, dünya başkenti olan İstanbul'a da dikkat çekerek UNESCO'ya başvurmuş durumdasınız. Hepimiz bu tarihten sonra artık e, oradan gelecek kararı beklemek durumundayız.
evet.
Teşekkür ediyorum programımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum.
E, tekrar